Watch.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Success containing science team.
Half-Life 2'de 10. bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Let me see.
Ah, canım çok az zaten. Dur. Şimdi
I have been asked to say a few words on the transhuman arm of Sector 17 Overwatch
girsin. Bilim takımı üyelerimiz bilmem ne diye anlatıyor.
and containing members of the Resistance.
Çekil bir.
Disappointment.
Allah Allah.
I wouldn't be doing my duty as if I didn't pass along the message I have received from our benefactors.
Hadi öldürdünüz mü? Öldü değil mi hepsi?
The capture of Eli Vance is an event of major significance, make no mistake.
Dur. Eli Vance'ı anlatıyor Doktor Breen.
And while it's true that conceivably we could have taken him at almost any time unless
Doktor Breen'le şu beyaz adam vardı ya o.
the manner of his capture may prove to have unexpected benefits.
Hop F6. Yanlışlıkla F5 yapacaktım.
It cannot have gone unnoticed. With the act of
Hadi.
this cause
Tamam.
before harboring Dr. Freeman caused him to question his allegiance.
Nereden? Saldırın. Güzel. Hop.
However, we cannot count on such developments. Dr.
Ha, bu bizimki, tamam.
Grant him a great deal of license in the spirit of spreading general chaos and terror.
Şimdi şurada kaydı al.
This brings me to the one note of disappointment I our benefactors.
Lan camdan da görüyor mu? O kötüymüş.
Yes, the dedicated forces of the Overwatch.
Hadi. Diğerini niye yok etmedin lan?
Downright dangerous on their part. I have been severely questioned about these work.
Hadi.
Now I must put the question to you.
Güzel.
This brings me to the one note of disappointment I must echo from our benefactors.
Kafama tüküreyim. Dur. Dur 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 dur, halledeceğim.
This brings me to the one note of disappointment I must echo from our benefactors.
Şurada al. Tamam. Yok etmesi lazım.
Obviously, I am not
Çok mu geriye attım?
second guess the dedicated forces of the Overwatch. But this does
Tam yerine attık. Güzel. Şöyle siz önden gidin. Çekil bir yavrucum.
Severely questioned about these shortcomings. Now I must put the question to you.
Tamam. Şimdi kaydımızı alalım. Bir can bulsak iyi olacak.
Slipped through your horse's fingers.
Nasıl oluyor da bir adam eline geçen fırsatı tekrar tekrar kaçırabiliyor diyor Doktor Breen Hazretleri.
Highly trained assassin.
Tamam. Nerede diğeri? Hop. Güzel.
Physicist who had hardly earned the distinction.
Belliydi var ya böyle bir şey olacağı.
How could one reduce his fingers?
Neyse çok geride almamışız kaydı.
Time. This
Şimdi F6.
ancient provocateur or highly trained assassin we are discussing. Gordon Freeman is a theoretical physicist who had hardly earned the distinction of his PhD at the time of the Black Rain.
Gülüm bana bir izin ver ama. Hadi.
I believe that in the intervening years, precluded further development of his skills.
Çekilin lan. Çekil.
Although he had consistently to slip, let alone capture, is by all standards simply bad
Öldüreceğim en sonunda var ya. Neredeydi bizim şu yay?
a failure apprehension.
Tatar yayı.
I will leave the upgrading for another time to the extent it proves necessary.
Tamam güzel.
Now is the moment to redeem yourselves. If the transhuman forces are to prove themselves an indispensable to the Combine Overlord, have to earn the privilege.
Dur lan yanlış şeyi aldım. Bir yol verin Allah aşkına bana. <clears throat> Bak düşeceğim, söveceğim ondan sonra. Yol ver.
I'm sure I don't have to remind you that if you can call it that.
Hı. Dur öleyim neyse. Ölmem daha iyi. En azından geri canlı bir halde olacağım. Tamam güzel.
I will leave the upgrading for another time to the extent it proves necessary.
Şöyle F6. Hop el bombası. Gel buraya. Geri zekalı. Bir dakika bir kapıya bakayım geliyorum. Kaldığımız yerden devam edelim.
To that, I have done nothing to convince our benefactors that you are the finest the species has to offer.
Hop öldürmüş tamam.
So far, they have accepted my argument, but without concrete Evidence to back it up. My words
Siz bir oraya bakın.
The burden of proof is on you, as is the consequence of failure.
Kapalı. Tamam. Çekil bir. Buna da bastığıma pişman oluyorum. Tam önüme atma. Tam önüme atma dedim, iyi ki la.
To say a few words to the transhuman arm of Sector 17 Overwatch concerning recent successes in containing members of the Resistance Science Team.
Şey inadına yapar gibi tam önüme attı.
Let me say up front that I regret having to temper my heartfelt congratulations with a strong measure of disappointment.
Hop. Hadi.
But I wouldn't be doing my duty as your ambassador if I didn't pass along the message I have received from our benefactors.
Saldırın oğlum.
While it's true that conceivably we could have taken him at all
Böyle nereden hasar yiyorum lan?
the capture of Eli Vance was an event of great significance, make no mistake.
Allah belanı.
While it's true that conceivably we could have taken him at almost any time in the last several years, the manner of his capture may prove to have unexpected benefits.
Bir çekil oğlum. <clears throat>
It cannot have gone unnoticed by all Resistance members that Dr.
Heh. Tamam.
Vance's capture coincided with the act of giving shelter to Gordon Freeman.
Diğerinin şu üyelerini bilmem neyi anlatıyor. Ne konuşuyorsun be sen de? Ne Gordon işte.
This might cause other Resistance members to think twice before harboring Dr.
Gelin böcekler.
Freeman.
Hop.
It might cause them to question his allegiance, even prompt some to turn him out or turn him over to our cause.
Güzel, canımız doldu. Gelen var.
However, we cannot count on such developments.
Şuradan.
Dr. Freeman's reputation is such that other desperate renegades are willing to give him a great deal of license in the spirit of spreading general chaos and terror.
Tamam. Halledeceğim ben.
This leads me to the one note of disappointment I must echo from our benefactors. Fortunately, I am not on the ground to command or second-guess the dedicated forces of the Overwatch.
Bizim yaratıklar sağ olsun. Dur. Millet oraya pusuyor. Tamam. Canı fulle. Mermimiz var. Güzel. Hadi saldır. Saldır saldır saldır. İyi, bedavadan kasıyoruz lan. Minimum mermi kullanarak.
Hadi. Güzel. Hop. Aman diyeyim. Heh. Ya bombalama it. <coughs> Lan. Hadi. Tepedekini halledin. Biz gebertiyoruz anasını satayım. Güzel. Kaldığımız yerden devam edelim. Heh. Nasıl öttürüyoruz? Dur lan, çıkamadım. Bir kaydımızı alalım. Neyden hasar yiyorsun? Şerefsiz. Gelin evlatlarım. Saldır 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 hadi. Davetiye mi bekliyorsunuz? Allah aşkına. Öyle bir oyalanıyor ki anasını satayım. Şimdi güzel. Buradaydı değil mi? <clears throat> Çok oyalanıyorlar be. Lan.
Allah cezanı. Lan. Hadi lan. Aga neyle düşmeyi planlıyorsun onu? Seneye düşürecek onu, satayım bıraksın. Hı. Acımam. Hiç. Sıfır. Gel. Şuradan bir çekil. Bunu da doldur. Ova Prospect. Kaydımızı alalım. Tamam. Ölmedi daha. Şimdi ölmen lazım. Yine ölmedi. Hadi. Ne canın varmış be. Gel. Nerede o şey? Yok öylesi yok. Neyle öldüreceğim seni? Güzel. Heh, tamam. Buradan değil. Şuradan. Aynen şura. Şöyle kaydımızı alalım. İnelim. Şimdi şura mı? Neyle çıkacağım? Oğlum geliyor. Heh.
Şöyle. Ezdi değil mi oraya komple? Dur neyse bize ne. İyi canımız gitmedi. Karmaşa. Şöyle gidelim. Alyx burada.
Sit there.
Orada dur.
I'm glad you made it here in one piece.
Buraya tek parça haline gelebilmene çok sevindim, eyvallah.
My dad's up there somewhere.
Babam orada bir yerde tutuluyor.
It's gonna take some doing to get him out.
Gidip bulalım.
Let's get out of here.
Hadi buradan çıkalım hadi. Şu elindeki şey bir keşke bizde olsa. İyi bir şey yok. Ne ara gittin lan? Açıl. Çok iyi sistem. Alyx'in oyununda bunu kullanabiliyoruz o zaman ha. Mantıken.
I'm afraid I'm flying blind here.
Burada sezgilerime dayanarak hareket ediyorum.
Every now and then a Vortigaunt gets captured and sends back information, but we don't have a complete picture of the place.
Ara sıra Vortigaunt kapsama alanına giriyor ve bilgiler gönderiyor.
The little we do know is all bad.
Fakat mekanın tam resmini çıkaramıyoruz. Bildiğimiz hep olumsuz şeyler.
Get ready.
Hazırlan. Tamam. Onun kullandığı şey ne? Glock mu? Bizim Black Mesa'da kullandığımızdan mı? Çekil bir. Yok, bomboş.
Right. Over here.
Pekala buraya. Buradayım.
This'll get me into their security system.
Bu onların güvenlik sistemine girmemi sağlayacak.
Now to find my father.
Hadi bakalım.
Oh my God.
Aman tanrım, zavallı insanlar.
There.
Milleti uyutuyorlar orada.
All right, I think I can bring him in.
Pekala, sanırım onu getirebilirim. Nereye getirecek? Yanımıza mı getiriyor?
There.
Yok, yanımızda olacak yer yok.
He's on the way. Let's go meet him.
Buraya doğru geliyor. Hadi onu karşılayalım. Hadi. Aç. Hadi.
Ha! Done. Follow me.
Beni takip et. Sen beni takip et.
Lan. Canım 12 kaldı lan. Hadi Alyx biraz yardımcı ol.
That was brutal. Come on.
Come on hadi. Tamam, onu aldık. Çekil bir.
He should be in here. Let me just get this open.
Onun burada olması gerekiyor. Aç yok.
There he is.
İşte orada.
All right. Let me see if I can get this open.
Pekala, bu şeyi açabilecek miyim bir bakayım. Bak bakalım. Bak bakalım. Hop.
Alyx, Gordon, is that really you?
Mamik dökülüyor.
I can't believe you found me.
Alyx, Gordon, gerçekten siz misiniz? Beni bulduğunuza inanamıyorum.
Dad, are you all right?
I'm fine, but you?
Ben iyiyim fakat siz buradan çıkmalısınız.
You've got to get out of here.
Niye? Sebep ne?
We're here to get you out, Dad.
Seni kurtarmak için buradayız.
Never mind me.
Beni boş ver.
Save yourselves.
No, we're not leaving you.
Seni bırakmıyoruz.
I think I can recalibrate the Combine portal to get us out of here.
Combine portalı ayarlayacakmış.
Where will you go?
Nereye gideceksiniz?
I talked to Dr. Kleiner.
Doktor Kleiner'la konuştum.
His portal was almost working again.
Onun portalı neredeyse yeniden çalışıyor.
If he's managed to repair it, we'll end up there.
Onu tamir ederse buradan çıkarız.
If he hasn't, well, we couldn't be any worse off.
Başaramazsa o zaman daha kötü bir durumda olamazdık.
It's not worth the risk, Alyx.
Risk almaya değmez Alyx.
I can't lose you.
Seni kaybedemem. Hala şansın
Get out while you can.
We're not leaving here without you.
varken kaç.
That's final.
Sensiz ayrılmayacağız. Bitmiştir.
We can't leave Judith here either.
Judith'i de bırakamayız.
Don't worry, Dad, we'll find her. For now, I'm going to send you to the teleport chamber.
Biz de geliriz ışınlanma odasına dayı.
I'm not saying goodbye, Dad. We'll meet you there.
Bir veda değil baba.
I know you will.
Senin orada buluşacağız.
I'll see you there, baby.
Orada görüşürüz. Hadi bakalım, yolladın mı? Şurada kaydımızı alalım.
Let's get out of here.
Henüz buradan. Hadi buradan çıkalım. Dur.
All right. Over here.
Pekala, buraya. Aç bakalım.
I'm gonna head back to the security station and try to patch into your suit radio.
Güvenlik merkezine geri döneceğim. Ve giysisindeki yerleşik telsizle bağlantı kurmaya çalışacağım.
Wait till you hear from me.
Tamam.
Hey, take care of yourself.
Kendine iyi bak. Eyvallah. Haydi al. Videoyu buraya kadar izlediyseniz izlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dilerim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.